Merhaba arkadaşlar. Acil zayıflamak isteyenler için muhteşem, mükemmel bir zayıflama kürüm var. Bunu hemen sizinle paylaşıyorum. Malzemelerim burada limon ve yoğurt ve karbonatımız var. Şimdi yapma işlemine başlayalım. Denenmiş bir kür arkadaşlar. Bir ayda on sekiz kilo verdiler kullananlar. Şimdi ev yoğurdundan iki kaşık kasemize alalım. Evet, bu kürü yapıyoruz. Evet, şöyle bir kase yoğurdu alalım. beş altı kaşık yoğurt normalde. Evde yapmış olduğumuz yoğurt. Evet arkadaşlar, bu kürü yapıyorum, memnunum. Mükemmel hızlı yağ yaktırıyor. Hemen yarım limonun yarısını sıkalım. Evet. Yarım limonumuzu yoğurdumuza katalım. Evet. Karıştıralım. Evet arkadaşlar, bir ayda ben sonuç aldım. Bu kürü kırk gün yapıyoruz. Sabahları aç karnına. Sabah kalktığımız zaman bir ılık suyun, bir bardak ılık suyun içerisine iki yemek kaşığı ev sirkesi, elma, evde yapılmış elma sirkesi olacak. Şöyle karbonatımızı açıyoruz ve karbonatımızı da ekleyelim. Evet arkadaşlar, bir çay kaşığı kadar bu karbonat. Bunu hemen yapıp yiyoruz. Sabahları aç karnına ılık su, iki üç kaşık elma sirkesi içiyoruz ve ardından bu kürü yapıyoruz. Hiçbir yan tesiri yok arkadaşlar. Evet, acil zayıflamak isteyenler bu kürü devamlı yapabilir. Muhteşem yağ yaktırıyor arkadaşlar. Göbek, basen. Karnınız adeta sırtınıza yapışacak şekilde karnınız içine çekiliyor. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Bu e, yoğurt kürünü e, kırk günde muhteşem sonuç alacaksınız.
Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videodan haberdar olmak için. Hoşça kalın, Allah'a emanet olunuz.